Beni iyi dinle. beş yüz bin dolar getireceksin. Karşılığında da ben de elimdekileri sana vereceğim.
Ne? Benim o kadar param yok ki.
Hapse girmek istemiyorsan o parayı bana getireceksin. Yarın öğlen parayı nereye getireceğini sana söyleyeceğim. Polise gitme dememe gerek yok. Zaten gidemez.
Bak o gün orada ne gördüm bilmiyorum ama ben o kadına bir şey yapmadım.
Sana yolladığım o fotoğrafların devamı da var. Polis ne düşünecek yollayıp görelim.
Tamam ama bende o kadar para yok diyorum sana.
Yarın aradığımda para hazır olmazsa eğer telefonu kapatıp fotoğrafları polise yollarım.
Ne oldu?
<laughs> Selda beş yüz bin dolar istiyor.
Of. beş yüz bin dolar mı? Güzel bir karışım hazırladım. Bu seni biraz rahatlatır.
Benim rahatlamaya değil paraya ihtiyacım var Selda.
Al iç. Halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz Selda? O kadar parayı bize kim verir ya?
Handan, ne olursun saçma sapan konuşma. Şöyle oturalım sakin kafayla, sakin sakin bir düşünelim bakalım. Olur mu canım? Hadi. İç şunu. Hadi canım benim. Hadi. Hadi.
Babaannemin ikinci baskını. Nikahtan paçayı kurtardık. Bunda ne yapacağız bakalım.
Zahmet oldu.
Estağfurullah, şekersizdi değil mi?
Öyle olsun.
Böreğimin tadına bakmadınız mı?
Evet, çok güzel görünüyorlar. Eh, usta bir aşçı oldum belli oluyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yemeden önce şu ellerimi bir yıkayayım ama olur mu?
Buyurun, yolu göstereyim ben. Aa, Sultan Hanım, orası değil. Burada banyo.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Buyurun. Aa, ben size temiz havlu çıkarayım.
Teşekkür ederim.
Tuğba, babaannen ellerini yıkarken hemen fırla yavrum.
Tamam.
Hadi çocuğum. Dur, dur telaş etme. Sakin.
Allah kahretsin ya. Nereye gitsem biri çıkıyor karşıma. Ne yapacağım ben?
Leyla Hanım. Ayağımı sürttüm galiba. Misafir mi geldi?
<laughs> Eh, yok, e, dışarıda benim kedilerim var da onlara süt verdim.
Ay ne güzel.
Buyurun.
Buyurun. Buyurun. Geçin şöyle. Kerim Bey, Beren Hanım'ın odasını kullanabileceğinizi söylemişti.
Daha ne iş yapacağımı bile bilmiyorum. Ama en azından odam var.
İlk günler biraz zordur. Benim de ilk günüm çok zor olmuştu. Yapamayacağım diye çok korkmuştum. Ama insan zamanla alışıyor.
Umarım ben de senin gibi çabuk alışırım.
Umarım. Siz oturun, ben size bir çay söyleyeyim.
Tamam.
İpek!
Buyurun Fatma Hanım.
Ayten Hanım ve Ayfer Hanım'ın çaylarını tazele. Ben mi hatırlatacağım bunları size? Allah Allah, maaş alıyorsunuz. Hak edin biraz aldığınız maaşı. Şşt, buraya bak. Masayı bahçeye hazırlayın. Kız, yemin ediyorum başkası olsa beş dakika tutmaz bunu evde. Tembel, hiçbir işe yaramıyor, beceriksiz. Ama, ama Nesrin o kadar vicdanlı ki yavrum. Anneciğim bırak dedi, çalışsın, ekmeğiyle oynamayalım. Öyle işte.
Vallahi Fatma, ne yalan söyleyeyim. Mahalle dediler Nesrin zengin adamı varmış diye de. Ama ben bu kadarını hayal edemedim be anacığım.
Kız vallahi tam da o kadar. Çok mutluyuz. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah. Bir elimiz yağda, bir elimiz balda vallahi.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Buraya bak. Benim çayımı niye tazelemiyorsun? Her şeyi ben mi hatırlatacağım? Allah Allah. Ay, gariban diye aldık, başımıza çıktı.
Ah, ah. İnsana böyle hizmet edenler olduktan sonra Fatmacığım ne dert kalır ne de tasa be.
Allah'a çok şükür.
Dört ayak üstüne düşmüşün kız Fatma. Vallahi hayat sana güzel.
Ay, <laughs> Ay Allah iyiliğini versin senin ayol. Ömürsün vallahi. Ayol sen de ne hikayeler, ne yaşanmışlıklar varmış, gözümden yaş gel.
Ah Sultan Hanım, insan onca yıl çeşitli mekanlarda çeşit çeşit insanlara böyle hizmet verirken ister istemez bir dolu komik, hüzünlü anıya sahip oluyor işte.
<laughs> Ay iyi ki gelmişim, içim açıldı. Vallahi bütün derdimi unuttum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. De Sultan Hanım, siz burayı nasıl buldunuz? Gerçekten bizim buralar biraz karışıktır da hayran kaldım. Hafızanız muhteşemmiş gerçekten.
<laughs> Benim hafızamda pek bir şey yok ayol. Bizim şoför Mehmet var ya, her yeri çok iyi bulur ama bu sefer biraz karıştırıp beni de dolaştırdı ama nihayetinde bulduk.
Hmm.
<laughs>
Dışarıda değil mi çocuk?
Dışarıda.
Eğer izniniz olursa ona da bir şeyler hazırlayayım da götüreyim. Ha, karnı acıkmıştır.
Çok iyi olur.
Tamam, ben mutfakta hazırlayayım.
Tamam. Ben de telefon açayım Mehmet'e bakayım.
Buyurun Sultan Hanım.
Hı. Leyla Hanım sana bir tabak böyle pasta börek falan hazırlayacak, tamam mı? Gel kapıya.
Hemen geliyorum Sultan Hanım. Oh be, yaşadık. Karnım da acıkmıştı.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.